Maalesef İsveç ve Finlandiya NATO'ya girme noktasında bizden ricada bulundular. Ama biz kendilerine bir şey söyledik. Bak dedik, yani bize eğer sizdeki teröristleri teslim etmeyecek olursanız biz bunu zaten meclisten geçiremeyiz. Meclisten bunun geçmesi için her şeyden önce 100'ü aşkın 130 civarında listeleri de verip bu teröristleri bize vermeniz lazım. Tabii bunlar maalesef bunu yapamadılar. Onların yargısı Bülent Keneş'in bize deport edilmesini reddetti. Tabii şu anda meclis başkanlarının bize bir ziyareti söz konusuydu. Meclis başkanımız da bu ziyareti reddetti. Çünkü bunlar hala Türkiye'yi eski Türkiye zannediyorlar. İsveç'te bu duruma karşı eğer bir el koymazlarsa İsveç'le münasebetlerimizi çok daha gerebilir. Türkiye'de şu anda bir defa onuruna, gururuna dört dörtlük sağlam olan bir iktidar var. Onun için de bundan sonraki süreçte de Allah'ın izniyle bunlar terörle mücadelede Türkiye'yi dışarıdan kuşatamazlar.